AK Parti kurucu üyem, kıymetli belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, Malatya İş Adamları Derneği'nin kıymetli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, DEİK Dış Ekonomik İlişkiler Konseyi'nin kıymetli yönetim kurulu üyesi ve Türkiye-Japonya İş Konseyi Başkanı, İslam Dünyası STK'lar Birliği Başkanı, LASİAD, MESİAD gibi tekstil sektörümüzün kıymetli başkanları, yöneticileri ve tabii ki TİM Yönetim Kurulu üyesi, İKİK Başkan Vekili ve kıymetli basın mensupları.
Evet, gezişiyorlardı biliyorum. Oradaydım. Nerede? Yok. Samet abi var. Muhtemelen yayında mı acaba? Ama şu geliyor. Bak kilolu olan var ya. Geliyor elinde aynen geldi. O. 83.
MİAD'ın geleneksel istişare toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Nazik daveti için MİAD'ın kadim başkanı Yunus Aktaş Bey'e ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Tabii MİAD'ın kuruluşunu dün gibi hatırlıyorum. Ben de 35 yıla yakın bir süre STK'larda görev yapmış bir kardeşiniz olarak iş dünyasının tamamen içinde yer aldım ve büyük bütün oluşumların hepsini de takip ettim. Ve danışmanlık hizmeti de verdim o anlamda gönüllü olarak. MİAD'ın genel sekreteri de arkadaşımızdı. MİAD'da çok sayıda MÜSİAD üyeleri vardı. Ve o günden bugüne 27 yıl geçmiş MİAD kurulalı. İnşallah 30'u, 40'ı, 50'yi de görmek nasip olur. Bu toplantı son derece heyecan veren, coşkulu bir toplantı. Otele giriş anımızdan itibaren o kadar çok sayıda dostlarla karşılaştık ki sen de mi Malatyalıydın, sen de mi Malatyalıydın? Baktık ki salonda Malatyalılar kadar Malatyalı olmayan ama Malatyalıları da çok seven, MİAD'a ve bu oluşumlara destek veren kardeşlerimiz de var. Bu da Malatya'nın ve MİAD'ın çekim gücünü gösteriyor. Beni tanıyan Malatyalılar bilir. Çok sayıda Malatyalı dostlarım, kardeşlerim vardır. Ve Allah razı olsun, onlar bizi çok seviyorlar. Biz de onları çok severiz. Malatya inancın, inancımızın, Tarihimizin, Türk-İslam sentezinin, çalışkanlığın, müteşebbisliğin gerçekten ve yiğitliğin, cesaretin temsilcisi olarak hep benim gönlümde ve hafızamda yer etmiştir. Malatya'ya olan sevgim, tutkum da aslında bundan kaynaklanıyor. İnsanların özelliğinden kaynaklanıyor. Ekonomide çok başarılılar maşallah. İstanbul'da tekstil dünyasının %50'si Malatyalılarınındır derler. Ben de onu gerçekten gözlemledim. Başka sektörlerde de var. Sayın Ahmet Çalık gibi ve birçok Türkiye ekonomisinde çok büyük projelere imza atmış değerli müteşebbisler var. İrili ufaklı, küçük, orta, büyük ölçekli çok sayıda girişimciler var. Şimdi tabii Malatya'ya da çok büyük faydaları var. Buna şahitlik eden bir kardeşinizim. Malatya'ya 1995 yılında ilk ayak bastım. MÜSİAD Genel Sekreteriydim o zaman. O tarihten beri çokça gittim geldim. Toplantılar yaptık, faaliyetler, projeler yaptık. Malatya büyük bir gelişim kaydetti. Hem Malatya olarak hem Malatya dışındaki Malatyalılar olarak. Ama Malatyalılar da ahde vefayı gördüm. Malatya'ya fabrikalar yaptılar, projeler yaptılar, sosyal faaliyetler yaptılar, çeşitli okul, hastane, kreş, cami, külliye her şeyi yaptılar. 2 yıl önce yaşadığımız büyük deprem felaketinde hakikaten Malatya'mız da ağır bir yara aldı. Diğer 11 vilayetimiz gibi, ama en çok yara alan 4 vilayetimiz içinde Malatya'da yer alıyordu. Çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti. Ama Malatya'da özellikle iş yerleri, çarşılar, oralarda çok büyük hasarlar oldu. Maraş'a, özellikle Hatay'a, Adıyaman'a kıyasla can kaybı Malatya'da daha az oldu ama ekonomik olarak ve fiziki olarak yıkım büyük oldu. Sizler Malatyalılar olarak, yani Malatya dışındaki diaspora Malatyalılar çok büyük Faaliyetler yaptınız. İlk andan itibaren oraya koştunuz ve buna hepimiz şahitlik ettik. Ve bugüne kadar da elinizi bırakmadınız. Lütfen bırakmayalım. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hükümetimiz bu büyük deprem felaketini gerçekten son 2 yılda çok iyi yönetti. Dünyada hiçbir ülke yoktur ki 11 vilayeti yıkılsın, nüfusunun ve toprağının %14'ü ağır yara alsın ve 2 yılda neredeyse yeniden imarın %60-70'i tamamlanabilsin. Arama kurtarma, enkaz kaldırma ve bunun dışında yeniden inşa faaliyetleri, köy evleri, evler, iş yerleri, hastaneler, okullar, altyapı, üst yapı. Dünyanın en büyük şantiyesi Türkiye. Dünyanın en büyük şantiyesi. Bunu görmemek veya bunu görüp de inkar etmek gerçekten başka bir şey. Ama Türkiye bunu başardı. Hükümetimiz.